on bir ay sonra gelen ikinci Doğaya Karışan beş Rapçi bölümüne hoş geldiniz. Uzun süredir podcast yapamıyordum. Bu tamamen kendi tembelliğimle alakalı. Bunu daha önceki bir bölümde de söylemiştim. Ama yani süreklilik zor bir iş hakikaten. Ve boş bir evde böyle tek başına konuşunca da insan biraz manyak gibi hissediyor açıkçası. Bunu hala aşamadım. Yine de takip eden herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. İlk bahsetmek istediğim isim Nefi. Nefi'yi ben de çoğu kişi gibi İkimize Anlatan Bir Şey albümünü Mike Beats yayınında tanımıştım. Nefi, Rafine ve Zed'in kurduğu M I K oluşumundan bir rapçiydi. kırk yedi ile birlikte Nadas isimli bir albüm yapmıştı ve onun dışında pek fazla işini duymadık. Varsa da ben bilmiyorum. Nefi bu bahsettiğim Mike Beats yayını için özel olarak bir parça yapıyor. Parçanın ismi Ağlasan Elin Tutulmaz. Parçanın altyapısı He Forsa'ya ait. Altyapıyı ilk önce Sago dinliyor. Bayağı beğeniyor. Zed'e de söylüyor. Zed de ondan sonra Nefi'ye aktarıyor bu beat'i. Nefi de bunu duyunca bir gün içinde yazıp Mike Beats yayınına yetiştiriyor. Hatta bu parça daha sonradan Hey Forsa'nın iki bin sekizde çıkardığı üçüncü Dünya Modeli albümüne alınıyor. O albümü de tavsiye ederim. Gayet güzel bir enstrümantal albüm. Bu arada Nefi bu parçayı yaparken ya on altı ya on yedi yaşında ve pek fazla işi de yok. Ama işte Rafine ve Zed vasıtasıyla bir şekilde dahil oluyor. Nefi aslında yetenekli bir adamdı. Çok iyi söz yazıyordu yaşına rağmen. kırk yedi ile yaptığı Nadas albümü dışında pek fazla işi yok kendisinin. Muhtemelen akıllı bir adamdı kendisi. Genç yaşta çok fazla kafasını yormadan uzadı piyasadan.
Nefi duygu ver buraya. Ya. Ya. Ciğer tükürdüm ben bu pis sokaklara. Her arşının hesabı bir nefesle ölçülürdü. Bin ciğerle harbeder ciğer, harbeder her beden riya. Var nakit kira ama al bu canı hüda. Gözlerim kızıl güneş lav saat üç ya beş civarı. Ayazda harbi sağlam dondurur genizde balgamı. Palazla şiirin gökdelen nar fidanları. Yine mi aynı trip? Mun akşamı. Nemli bankın üstüne serildi eski gazete kağıdı bir
Dördüncü sırada gerçekten tam anlamıyla doğaya karışmış bir adam var. Adamın resmi bile bulunmuyor doğru dürüst. Chernobil. Chernobil cesur bir adamdı. Yani iki bin beş zamanlarında herkesin böyle diss yapmaya çalıştığı, battle rap yapmaya çalıştığı zamanlarda veya işte atıyorum Sagopa'dan etkilenip pesimist rap yapmaya çalıştığı zamanlarda deneysel işler yapıyordu. Özgün bir adamdı. Bildiğim kadarıyla kendisinin beş tane albüm var. Bunlar Uyanış, Viyadük Atölyesi, Rubik Küpü, Savunma Mekanizmaları ve Pestenkerani E P. O zamanın yer altındaki üst düzey isimlerle çalışmalar da yaptı. İşte Şeyin Şah'la parçası vardı benim hatırladığım. Saian'la vardı. Komik adamdı Chernobil. Çok böyle rapçi ciddiyeti yoktu adamın üstünde. Çok üst düzey bir flow yeteneği yoktu. Vokali çok sağlam değildi ama yine kendi çapında bir şeyler yapıyordu adam ve en azından özgün bir adamdı. Belki piyasaya biraz daha geç girseydi tutulurdu kendisi. iki bin on sonrası falan çıksaydı bir kitle edinebilirdi kendine. Ama hayat işte, yapacak bir şey yok. O da Nefi gibi akıllı olanlardan ve erken uzayanlardan.
Rüyamı Afgan duyucuya sundum. Meksika dalgası yaptı kopil. Erbabının evladına sahip çok vesairesiz onca kobrofil. Marketin oğluna borcumuzu pestillerle mi bozdurabilmiştik? Seni beni doğuran memleketten en son biz haber alabilmiş miydik? Ablanın göğsüne bastırabilmek ütopyamın bu.
Üçüncü sırada efsane bir adam var gerçekten. Radyasyon. Radyasyon Türk yer altında en efsane diyebileceğimiz oluşumlardan birisi olan T R Self'in kurucusu. T R Self esasında Karaçalı'yla Radyasyon'un ilk grubu olan Trajedi'nin bir devamı. Hatta o grubun çekilmiş bir klibi de var. Altyapısını Serhat'ın yaptığı Hicri Kafi adlı parçaya bir klip çekmişler zamanında. Daha sonradan kendi arkadaş çevreleri de katılıyor bu trajedi oluşumuna ve T R Self haline alıyor. Şahsen ben çok radyasyon dinleyen bir isim değildim o zamanlarda. Çünkü kendisi diğer grup üyelerine göre biraz daha ortalama altı bir rap yapıyordu. Ritim yönünden biraz sıkıntısı vardı. Sözleri biraz tuhaftı kendisinin. Çok hardcore'du. Yani yaptığı tarzı kaldıracak seviyede rap yapmıyordu Radyasyon. Ama Türkçe rap'e çok katkısı oldu kendisinin. Etrafındaki insanlara imkan tanıdı. Onların bir yere gelmesinde ön ayak oldu kendisi ve bu yüzden büyük saygıyı hak ediyor. Ve Radyasyon'un tek bir solo albümü var bildiğim kadarıyla. iki bin yedi yılında çıkan Türbülansın İçi Koma. Bu albümde Karaçalı düetleri göze çarpıyor. Saian düeti var. Patron var. Mirza var. Yani genel olarak T R Self ekibi bu albümde mevcut. Eleştirdiğime bakmayın, bu albüm gayet güzel bir albüm. Dinlenebilecek bir albüm. Tavsiye ederim.
Artık isyansa yakalım buraları. Kimim ben? Kimim ben? Hadi sor. Ben biti bastım geldim, yanımda kim var? Canımı sıçtım, kafam duman, elimde kan var. Yüzüme baktı kaltak, gözünde yaş var. Ama ben ne yaptım, elimde magnum, beyni yere akar. Anasını sikeyim ben bu hayatın. Yanımda kim vardı? Yarım ekmekli bayattı. Kim var? Anneme sordum hayatta. Arkadaşlarım psikopatça gözüme bak.
İkinci sırada diğer isimlere göre biraz daha bilinen bir isim var. Sitem Depresif. Sitem Depresif şu an Miraç ismiyle rap yapan, eski ismiyle Mozole Miraç'ın ekürisiydi zamanında. Rodosto Rules adında bir grupları vardı ve Tekirdağ'da faaliyet gösteriyordu kendileri. Sitem benim sevdiğim bir rapçiydi. Aslında ortalamanın altında rap yapıyordu. Yani Kuvvet Mira'ya dahil olabilecek yetenekte bir adam değildi bana göre. Mira'ya Moz'un vasıtasıyla dahil oldu. Aslında fena işler de yapmadı Mira'da. Ama kendisinin her zaman aşamadığı bir eşik vardı. Bilmiyorum, belki de Mozole Miraç'la hep çalıştığı için böyledir ki kendisinin solo bir albümü yok bildiğim kadarıyla. Kendisi aslında pek suya sabuna dokunmayan bir adamdı. Yaptığı müzikte de çok fazla ileriye gitmiyordu. Yani farklı şeyler denemiyordu. Stabil bir adamdı. Standarttı her zaman.
Ama en önemli özelliği bana sorarsanız ses tonu. Davudi bir ses tonu vardı kendisinin. Yani tarikat lideri olabilecek bir adamdı. Dediğim gibi pek fazla solo işi yoktu. Yani Sistemin Doğan olsun, Geri Çekil ve Mira albümlerinde yaptığı işler dışında pek fazla işi yoktu kendisinin. En son bol sözlük röportajı için Miraç'a konuk olmuştuk ve kendisini sordum ben ne yapıyor, ne ediyor, geri dönmeyi düşünüyor mu diye. O da ufak tefek bir şeyler yapıyor ama hayat gailesi var demişti. Ben geriye dönmesini isterim açıkçası ama şu an dönse dahi pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Zaten birkaç ay önce Miraç'la birlikte bir performans yapmışlardı. Miraç'ın YouTube kanalında bulabilirsiniz. O tarz işlerle devam ederse daha iyi olur. Hobi seviyesinde devam ederse kendisi için daha iyi olur. Çoğu eski isim maddi kazanç elde etmek için geri dönüyor piyasaya ve eski kitlelerini elinde göremeyince bir anlık sinirle her şeyi berbat edebiliyorlar. Yani Sitem Depresif'in böyle bir hale düşmesini hiç istemem ki kendisi düzgün bir insan tanıdığım kadarıyla. Hobi olarak devam eder umarım.
Kimimiz kapıldık günah rüzgarına, iblisin oyununa, şeytanın tuzağına. Acaba ben mi deliyim yoksa herkes farklı hisler beslemekte mi? Doldu taştı amel defteri ve saldım kendimi, yürekte terledi. Hep tripti, yenisi geldi vesselam. Gitti benden artık artılar, eksi eksik olan eşi olmamak gerek. Çocukluk göze batarsa belki sormamak görev ve elde olanı anlamaktır hak yolu. Bak dolu iki göz birden, girelim ikimiz özden. Vazgeçer miyim özlemekten? Nöbetlerimle mutlu bir tavır.
Birinci sırada Saian'ın deyimiyle en üst düzey business class bir adam var.
Ya çok boktan dise, ulaştan hiç yoktan cevap. Ulaş pop yaparsa dahi kolpa rapin diz çöker. Enayi sandın kanımı em ki canıma düşme Gargamel. Kızdırma bak imzanı alırım, uyku tutmaz geceler. Dolandırıcının en hası yarı yolda bırakıp döner. Arayıp sormadığın gölge kankam mı oldu bir anda? Arkandan gülenlerin sayısı sevenlerinden fazla kanka. Arşadaysa başın kıçın başka oynar aslanım. Konu rapse susman gerek, ben sınıf başkanıyım.
Ulaş Türk yeraltı piyasasında görüp görebileceğiniz en aklı başında adamlardan birisiydi. Ki zaten kendisi çoğu kişiden önce başlamıştı bu işe. doksan altı yılında başlamıştı. Hücre otuz beş buçuk adında bir grubu vardı kendisinin. O zamanlar Sir G ismiyle rap yapıyordu bildiğim kadarıyla. Ki daha sonradan bu grup dağıldı. Ulaş kendi ismiyle devam etti ve bu gruptan sanırım Tuna da Saltempoze grubunu kurdu yanlış hatırlamıyorsam. Hatta disleştiler bir dönem. Ulaş ismini ilk olarak Vazgeç Çocuk şarkısıyla duyuruyor ki bu şarkı doksan dokuz yılında çıkmış. Ulaş'ı genel olarak Sansar'ın, Repozof'un jenerasyonundan sanar herkes. Ama kendisi doksan altı yılından beri bu işle uğraşan bir adam. Zaten Ulaş her ne kadar ismi çok bilinmese de diğer isimler kadar bu isimlerden hep ön planda müzik yapan bir adamdı. Vizyon olarak da, misyon olarak da, kafa olarak da çok önde olan bir adamdı. Ve sadece öğrendiği kelimeleri satmak için protest rap yapıyormuş gibi gözüken adamlar gibi değildi.
Yani çok ikileme düşmüyordu kavramlar arasında. Ki Ulaş siyaset meydanında rap yapan tek rapçi. Üniversitesi zamanında koy verme oy ver gibi şahane yaratıcı bir sloganla bir projeye girişiyor seçimlerden önce. Ve Ulaş'a teklif getiriyorlar, bir şarkı yapar mısın bizim için diye. O da seve seve kabul ediyor ve aktif bir şekilde yardımcı oluyor bu projeye. Ulaş'ın kendi adıyla çıkardığı ilk albüm Ütopya E P. Ondan önce Senin Değerlerin adında bir E P'si var, Sergi ismiyle çıkardığı. Daha sonrasından iki bin yedi yılında Harf Arası Noktalar geliyor. Ulaş'ı dinleyip en iyi anlayabileceğiniz albüm bu bana göre. Tabi underground dönemi için söylüyorum bunu. Onun dışında Üçün Biri adlı enteresan bir albüm var. Rapazoff, Sansar ve Ulaş bir araya gelip kısa dönemde kaydediyorlar. Genel olarak eğlenceli bir albüm, sevebileceğiniz bir albüm. Onun dışında Androllü albüm serileri var bir ve iki. Nüans çıktı iki bin sekiz yılında hatırladığım kadarıyla. Gezi Parkı zamanında da yani kendisinden beklenildiği gibi inisiyatif alıp direkt bir E P hazırladı kendisi. Park Sakini, onu özellikle tavsiye ederim. Yani şu an aklıma gelmeyen albümleri de mevcuttur muhtemelen. Ama hangi albümünü dinlerseniz dinleyin emin olun bir şeyler bulabilirsiniz kendinizden. Çünkü Ulaş bu Türkçe rap piyasasının gördüğü en dolu adamlardan birisiydi. Ve diğer isimlerle rekabete girmeden tamamen kendi önüne bakan bir adamdı. Kendi istediği işleri yapan bir adamdı. Yani Ulaş böyle dümdüz rap yapan bir adam değildi. Mesela Ütopya E P'de başlattığı bir Superman olayı var. Kendi yarattığı tiyatral bir kahraman. Bu tiyatral karakter üzerinden rap yaptığı üç dört şarkı mevcut galiba. Bunun dışında storytelling parçaları da var. İlk aklıma gelen Behçet'in Öyküsü. Bunu kesinlikle dinleyin derim. Yani tavsiye edebileceğim ilk şarkılardan birisi bu Ulaş'tan. Ayrıca zamanında Can Kazaz'la birlikte çalışıyordu kendisi. Bir ekürü gibiydi. Can Kazaz bir ara Yuken ismiyle rap yaptı bildiğim kadarıyla. Ulaş'la birçok düeti var ve Ulaş'ın birçok parçasına da prodüksiyon yapmıştı kendisi. Yani Ulaş'tan bahsediyorsak onu da anmadan geçmek olmaz. Ulaş abimiz şu an piyasadan uzak. Zaten bana sorarsanız en iyisini yapıyor. Şu an geri dönse de istediği ortamı bulamayacak ki zaten pek bunlara takılacak bir adam değil. Ve son olarak pek de rap albümü sayılmayacak bir albümle Taçdelen'le veda etti piyasaya Ulaş. Bu albümden Şerefe adlı şarkıya bir klip çekti. Tam bir veda klibiydi o da gerçekten. Ben Ulaş'ın çoğu Türk rap dinleyicisi için özel bir isim olduğunu düşünüyorum. Geri dönmesine pek ihtimal yok muhtemelen. Şu an işi gücü yolunda gözüküyor ki dönmesine de gerek yok. Çok geniş bir diskografisi var. Muhtemelen benim de hala dinlemediğim Ulaş şarkıları vardır. Kendisi hiçbir falso vermeden kariyerini sonlandırdı. Hakikaten Saian'ın dediği gibi en üst düzeyde business class bir adamdı. Dinlemediyseniz dinleyin. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Boş söz hoş tut, kadını hoş push. Adımı anma yeter, bu gönül hoşnut bitch. Gocunur yaralı, sus bir ruhum daralır. Koş gel be yamalı, boş ver yut o yalanı. Paçavra anlatırdı, ben de dinler aldanırdım. Sandım ki buydu doğrusu, kendimi kandırırdım. Dostum vardı düşmanına, sorgusuzca kastım vardı. Asılı Filistin askısına, tetikte postum vardı. Üç gruptuk zaten, rap dediğin tek bir soluk. Biz yapardık yoktu onlar ki. Kasette record boğuk ilk deneme. Yavuz çalar para, biz rap aşkına. Sabbas olsun üstad, yani aynı chat West Coast'tan. Yoktu kral, hepsi çömez. Bir nevi herkes alk, okuldan gelir hemen ya Snoop olurduk ya Tupac. Dershane taksidiyle all eyes on me. Onlar yonca dinlerken biz gangsta homie. Sakıncalı lirikler, tape son ses homie. Biyografi okur söz yazardı homie. Ardarda yetmiş kez dinlenir. Now tell me what's my motherfucking name homie. Ben aptal bakışları özledim biz rap deyince. on beş kişi konserler, on binlere nispet biz. Heyecanlanırdık başkasından dinleyince. on altı bar aşan ruh doksan altıya ithafen. O saf suratlar mor bakardı biz rap deyince. on beş kişi konserler, on binlere nispet biz. Heyecanlanırdık başkasından dinleyince. on altı bar aşan ruh doksan altıya ithafen.